Benim çocukluğumda babamdan dinlediğim bir ödüldü. Böyle bir ödül var, hani bu işin tanrılara verilir gibi. Biz hiçbir zaman aklımıza böyle gelmeyen bir şeydi.
Minipod'un çıkış noktalarından bir tanesini anlatarak başlayayım. Ofislerin artık masasızlaştığı bir döneme doğru gidiyoruz. Çünkü eskiden olduğu gibi ofisler masalar, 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 ister cubicle, ister açık ofis vesaire gibi değil. Çünkü insanlar artık çok daha rahat ortamlarda çalışmak istiyorlar. Dolayısıyla da biz bu fikri, farklı bir çalışma ortamını nasıl yaratabiliriz diye aslında pandemi zamanında düşünmeye başlamıştık.
Süreç sürdü. İki seneyi belki de geçti tasarım geliştirme süreci. E, bu proje bizim çok farklı adımlarda hazırladığımız çalışma ortamlarının değişimi ve evrilmesi sürecinde düşündüklerimiz ve beklediklerimizle çok denk geldi. Defne ve Marco'nun tasarımı ve çok bence olumlu bir uyum oldu. Biraz daha çalıştığımız ortamların dönüşmesi ve aslında kökten değişmesi üzerine çalışmaların içindeydik. Ben on on iki yıldır dünyanın yaklaşık otuz sekiz ülkede konuşmuşum bu konuyla ilgili. Burada hep e, nereye doğru evriliyor çalışma ortamları diye sorduğumuz, sorguladığımız ve farklı tasarım ofisleriyle çalıştığımız bir sürecin e, bir ucu bu. Açık alanda, farklı formatlarda oturma, çalışma, dinlenme, bir şey dinleme gibi aslında farklı postürlere ve ihtiyaçlara yönelik ve dönüşebilecek ve kişinin kendi ihtiyacına göre yerleşim bile değiştirebileceği ürünler diye çıkmıştık yola. Kendi kendini örgütleyen çalışma ortamları diye, hatta bunun için Almanya'da bir sergi yapılmıştı.
Öyle olsun ki dengeli bir şekilde bana kişisel olarak konsantre olabileceğim bir mekanı benim için yaratsın ama aynı zamanda klostrofobik de olmasın. Ve belirli bir denge içerisindeki bu bireysel çalışma ortamını yaratabilecek, kullandığımız malzemeyle de son derece kendisini sıcak bir atmosfer yaratabilecek ama bununla birlikte konforlu bir çalışma ortamı için verebilecek her türlü alt yapıya da sahip olması gereken. Dolayısıyla işte telefonunuzu, kompütürünüzü şarj edebileceğiniz, hafif bir entim ışığı olan, bütün ses absorbasyonunu sağlayabilecek ve tabii ki şu anda da aslında hepimizin dikkat ettiği işte sürekli oturmadan çalışabileceğim, yani kalkar iner bir mekanizmaya sahip bir masa yaratmak. Bu ürüne baktığınızda siz bunun arkasında aslında uzun zaman üzerinde çalışılan iyi bir mekanik sistemin olduğunu size hissettirmeden bu konforu veren bir ürün.
Bütün bunların sonunda böyle bir ürüne karşılaşınca bizim istediklerimizi bu kadar tasarıma tercüme edebilen bir şey olur diye biz çok heyecanlandık ilk başında. Benim çocukluğumda babamdan dinlediğim bir ödüldü. Böyle bir ödül var, hani bu işin tanrılara verilir gibi. Biz hiçbir zaman aklımıza böyle gelmeyen bir şeydi. Bence evrenselliği çok öne çıkaran bir ürün. Ve biz yaptıklarımızda hep evrensel olmayı çok sorguluyoruz. Böyle bir diyelim ki nişaneye bunun takdir edilmesi bizce bunun evrensel olduğuna ait işaretlerden bir tanesi oldu. Bizleri o anlamda da çok mutlu etti. Bu ödül İtalyan tasarım tarihinin belirleyici ödüllerinden birisi. bin dokuz yüz elli dörtten beri veriliyor. Çok hakikaten ustalarına verilmişti bir ödül. E, bu seneki Osaka'da yapıldı. Ödül töreni, büyük tören. Daha sonra da Milano'da yapıldı. Milano'dakindeydik önceki gün. Orada müze var, Adi Müzesi. O da işte tasarımın belki en önemli müzelerinden birisi. E, orada da sergilendi ürünler ve oradaki daimi koleksiyona girdi. Bence Türkiye için de önemli. Hani buradaki bir tasarımcının artık benim ülkemden de bu alınabiliyor hissi bile bence önemli bir his. Benden önce bir şey yaptığı zaman birisi demek ki yapılabilirmiş duygusu yaşıyorum mutlaka. Bizden öncekiler bize yaşattı, biz buradan sonrakiler yaşayacağız. Bu böyle bir şekilde bence evrilecek bir süreç.
Şu anda da iki tane aslında. Biri kendi strüktürünün getirdiği bir kabuş, sizi kucaklayan kanatları var diyelim. Diğerinde ise o yok. O daha minyon. Biri Minipod Pro, diğeri Minipod diye geçiyor. Yapısal olarak yani iz düşümleri aslında aynı ama üst kısımları biraz daha farklı.
Satışa sunulmaya başladığı ürün yaklaşık altı aydır aktif olarak projelerde, açıkçası dünyanın farklı yerlerine projelere girdi. Türkiye'de birçok proje girdi. Bir Dubai'de de var, İngiltere'de bir proje şu anda var, Amerika'da bir proje var, Fransa'da bir proje var. Bunların hepsinde aktif olarak sürüyor. Bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı daha teklif sürecinde ama nerede bulabilirler de bizim bayilerimiz ve biz şu andaki merkez kampüsümüzde var. Birkaç yurt dışı bayide de var. Bu ürünün bence en önemli tarafı bir ofis tarifiyle yapılmadı. Ofis sektörünün tarifiyle de yapılmadı. İnsan ve alanları, mekanları diye baktık. Yaşam mekanları, çalışma mekanları, sağlık mekanları, öğrenme mekanları ve ağırlanma mekanları, otellerde. Bütün bunların içinde insan nasıl dolaşabiliyorsa bir tasarım bunlarda dolaşabiliyor. Nerede karşınıza çıkacak? Belki bir lobide, belki bir havaalanında, belki bir kütüphanede, okul projelerinde, eğitim projelerinde çok düşünüyoruz bunu. Önemli tarafı çok farklı yüksekliklerde ayakta çalışırsınız. Tekerlekli sandalyede gelen indirir, tekerlekli sandalyesi çok rahat çalışır. Pufta oturan, taburede oturan, yüksek sandalyede oturan, yani çok farklı yüksekliklerde rahat rahat kullanılabilmesi de bizim için önemli. Dolayısıyla zaman içinde göreceğiz. Ama geniş bir spektruma yay- yayıyoruz.